Aşağıda şekil 1 ve şekil 2'deki pastalar sırasıyla 6 ve 4 eş parçaya ayrılmış. Şekil 1'deki pastanın ağırlığının şekil 2'deki pastanın ağırlığının oranı 4 bölü 5. Şunun ağırlığına 96A diyelim. 24 katıdır 4'ün. 24 katından burası o zaman 120A olur ki bunun her bir dilimi 30A. 96'yı 6'ya bölersek bunun her bir dilimi de 16A'dır. Şimdi Furkan şekil 2'deki pastadan bir dilim ve şekil 1'deki pastadan 2 dilim alıyor. 30A artı 2 tane bundan 32A alıyor Furkan. Devamına bakalım. Şunu 120A'yı buraya, 96A'yı da buraya yazalım. Devamına gelelim. Furkan böyle aldı. Merve ise şekil 2'deki pastadan bir dilim alıyor ve bu dilimi iki eş parçaya ayırıp bir parçasını şekil 1'de verilen pastadan 2 dilim pasta yiyor. Şimdi burada o zaman 30A'nın yarısından 15A yiyor. Diğer taraftan da 32A yiyor deriz. Bizden istenen şey kalanlardır. Şunların toplamı 45A. 120A'dan çıkarırsak 75A yapar. Bunların toplamı 64A. Çıkardığımızda da 32A yapar. Bölümde A'lar gider. 75 bölü 32 buluruz. Doğru seçenek C'dir.